Alo abi, senin söylediğin yere götürdüm ben. Ama ben sadece yağı değiştirmeye götürdüm. Gitti, motoru kaldırdı. Gitti motoru kaldırdı. Bana üç yüz bin masraf yaptı. Elim ayağım titriyor. Baksana. Elim ayağım titredi ya. üç yüz bin masraf. üç yüz bin. üç yüz, üç yüz. Abi motoru kaldırmaya çıktı ya. Sadece bir yağını değiştirecektim. Ama dört tane lastiği çıkarttı. Motor da çıkarttı üstüne. Bana üç yüz bin masraf çıkarttı. Şimdi onu elime alacaktım. Oradaki, yanımdaki, oradaki yapan işleri insanlar müdahale etti. Ondan dolayı. Yoksa elime alacaktım. Onlar müdahale etti. Çok sinirliydim. üç yüz bin. üç yüz bin. Tamam, bay bay.